AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Burak Gül ve heyetinden Medya ve İnternet Yayıncıları Basın Birliği'ne ziyaret.
Yarım, eksik. Yani çok da hani bütün arkadaşlarımızda olduğu gibi bizde de kayıplar çok. O yüzden.
AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Burak Gül, İl Başkan Yardımcıları Tanıtım Medya Başkanı Fatih Sarıkaya ve Ali Köfte, Dulkadiroğlu İlçe Başkanı Ali Çam ve Yönetim Kurulu üyelerinden oluşan bir heyet, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Medya ve İnternet Yayıncıları Basın Birliği'ni ziyaret etti.
Dünyada olup biten bütün olayların arkasında ciddi bir emek harcayan bir ordu var. Bu da basın ordumuz. Bu 10 Ocak vesilesiyle sizleri yalnız bırakmak istemedik. Bu vesileyle de 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Ziyaret sırasında medya mensuplarının toplumdaki kritik rolüne değinildi.
Öncelikle nazik ev sahipliğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Neticede basın, kamuoyunun bizlerin gözü kulağı, doğru dürüst, ilkeli, özveriyle çalışan tüm gazetecilerimizin gününü bir kez daha kutluyoruz. Başarılı nice yıllar diliyorum. Bu vesileyle, bugün vesilesiyle de ebediyete irtihal eden gazetecilerimizi de rahmet ve saygıyla anıyoruz. Tabii bu tür günler biraz farkındalık esasında. Nihayetinde yoksa yılın 365 günü biz tüm gazetecilerimizin haberlerini okuyoruz. Nihayetinde yorumlarından yararlanıyoruz. Yapıcı eleştirilerinden kendimize pay çıkarıyoruz. Bu nedenle bu önemli çalışmaların böyle bir günde de bir farkındalık olması açısından ayrı bir önemi var. Ben tekrar tüm gazetecilerimizin, başta sizlerin olmak üzere gününü kutluyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Sağ olun. Şöyle teşekkür ederim.